Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Forza Horizon 5'e nasıl %100 save file atacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl %100 save yapacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben de oyunu daha yeni indirdim, kurdum. Bu yöntem korsan için olduğu için internetten indirdim. Öyle sıfırdan hesap açtım. Bir seviye hesabım var. Burada hiç param yok denecek kadar az şu an. Şöyle size göstereyim arkadaşlar oyunu sıfırdan başladığımı. Hiçbir şeyim yok şu an. Bu videoda sizlerle beraber bu hesabımızı %100 save dosyamıza değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan, sizleri bekletmeden yönteme geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, yönteme geçmeden önce size önemli olduğunu düşündüğüm bir hususu belirtmek istiyorum. Ben oyunu bu sitede indirdim arkadaşlar. Oyunindir.vip bu siteden indirdim arkadaşlar. Hatta geldim şuna bastım. Go file, aynen bu siteden indirdim, bilginiz olsun. Bu sitedeki oyunun versiyonu, yani oyun içindeki versiyonu tam olarak şu arkadaşlar. Şurada yazıyor olması lazım. Hemen bakayım. Oyunun versiyonu 656.386 arkadaşlar. Oyunun versiyonunu da siz nasıl öğrenebilirsiniz onu da göstereyim. Şurada oyunu açtığınızda sol altta yazar arkadaşlar. Şurada yazıyor bakın. Eğer sizdeki oyunun versiyonu 656.386 veya daha üstü bir sürüm değilse bu videoda anlatacağım yöntem sizde çalışmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videodaki save atma yöntemi yalnızca versiyon 656.386 veya daha üstü sürüm olanlar için oyunu çalışmakta, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yönteme geçelim. İlk önce bize gereken dosya bu arkadaşlar. fh5 Save All Cars versiyon 1.656. Ben bu save dosyasının indirme linkini videonun açıklamasına bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz bu dosyayı. Şimdi bu dosyayı klasöre çıkartalım. Ardından girelim klasöre. Burada küçük bir rehber var nasıl uygulayacağımıza dair. Şimdi ilk olarak offline klasör içerisinde Steam Alt adında bir dosya var. Bu dosyayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Ardından oyunun kurulu olduğu dizine gidiyoruz. Siz de neredeyse oraya gidin. Ardından oyunun kurulu olduğu klasöre yapıştırıyoruz arkadaşlar. Eskisiyle değiştirecek bunu o şekilde. Şimdi yöntemin yarısını yaptık. İkinci yarısı da arkadaşlar Save Game Location diyor. Bilgisayarınızda bu dosya yoluna gidiyorsunuz arkadaşlar. C diski, kullanıcılar, buradan ortağa girin. Ortak belgelere girin. Buradan Steam'e girin. Codex'i açın. Bu klasör arkadaşlar. Bu bizim oyun dosyamızın kaydedildiği klasör. Bunu siliyoruz. Bu videonun başında gördüğünüz sıfırdan açtığımız hesap bu. Bunu siliyoruz. Ardından indirdiğimiz save dosyasındaki 155 1360 klasörünü kopyalayıp bizim oyunumuzun kaydedildiği bu dosya yoluna yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve yöntem bu kadar. %100 save'imizi atmış olduk arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte açalım oyunu ve test edelim. Bakalım %100 save dosyamız oyunu işlemiş mi? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Şu an oyunu açtım ben, açılıyor.
Evet, yine aynı şekilde burada versiyon 656.386'da arkadaşlar. Sürümünüzün bu olması veya daha üstü bir sürüm olması lazım bu videodaki yöntem sizde çalışabilmesi için. Evet, hoş geldiniz HP dedi. Biraz beklememizi istiyor bizden. Şu an %100 save dosyasını uyguluyor oyuna. Bir sürü araba kredi yüklüyor. Yöntem tamamen aynı arkadaşlar. Oyunun tüm versiyonları için ve sadece çevrim dışı oynanabilen versiyon için yöntem aynı. Devam et diyoruz. Eğer sizdeki oyunun sürümü farklıysa benim uyguladığım sürümden, videonun yorumlar kısmına sizdeki oyun sürümünü yazın. Ben size save dosyası linki atayım arkadaşlar. Evet, hesaba girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 750 milyon kredimiz var ve 2900 küsür seviyeyiz. Hesabımızı sorunsuzca uyguladık. Şöyle göstereyim size. 872 tane arabamız var arkadaşlar. Yani bayağı oyundaki tüm arabalar var gördüğünüz gibi. Ferrari'den tut hepsine. Buradan da görebilirsiniz. Hepsi mevcut. Bakalım çark var mıymış? 23.000 tane de normal çark varmış arkadaşlar. Eğer paranız biterse, bu 750 milyon parayı bitirmeyi başarırsanız buradan gelip çark döndürebilirsiniz arkadaşlar. Yine para kasmak için. 320'de puan varmış. İşte yöntem bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mobildeyseniz eğer de yorumlar kısmını kaydırıp hype atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Destekleriniz çok önemli videonun daha çok kitleye ulaşabilmesi için. Eğer siz desteklerseniz daha çok kitleye ulaşır arkadaşlar. Ve daha çok kişi yararlanmış olur bu yöntemden. Bu yüzden destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa, memnun kaldıysanız desteklerinizi bekliyorum. Çok sağ olun şimdiden desteğiniz için. Aynı şekilde de yöntemde sıkıntı yaşadığınız bir kısım olduysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Ve Oyununuzun versiyonu benim uyguladığım versiyonla aynı veya daha üstü bir sürüm olması lazım size çalışması için. Eğer sizdeki oyunun versiyonu farklıysa versiyonunuzu söyleyin. Onun da videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Benden çekmemi istediğiniz başka tür rehber videoları varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.